Selamlar ve sevgiler sevgili dostlar. Herkese hayırlı ve mutlu günler diliyorum. Evet, yaz yaz bekledik. Artık yazı da bitirdik. Bakın limonlarımız bu hale geldi. Güz geldi. Böyle limonlarımız büyüdü yine. Evet, böyle böyle ömrümüzden her gün bir gün geri geçiyor. Allah yardım ediyor. Kazancımız nedir bilmiyoruz tabi. Kazancımız var mı yok mu? Bakın arılar burada böyle geziyorlar. Bakın sevgili dostlar, burada bir kamkuat ağacımız var. Bu kamkuat ağacının bazıları, bazı dostlarımız soruyorlar. Kamkuat ağacı yedi veren midir? Kamkuat ağacına neyi veriyorsunuz? Neden yani bu kadar meyve nasıl veriyor falan gibi sorular soruluyor. Daha önce de bunun e, videosunu çekmiştik, sizinle beraber paylaşmıştık. Arılar bunda geziyordu böyle. Bakın sevgili dostlar, meyveleri görüyoruz. Daha önce arıların gezdiği belli oluyor. Bu meyveler çiçeğe dönüşmüş. Yani tozlaşmışlar birebir, hepsi aşağı yukarı tozlaşmışlar. Ha, çiçekler meyveye dönüşmüş. Ancak hızını alamamış, tekrar yeniden çiçek verdi. Boş yerlerini dolduruyor. Yani biraz boşluklar kalmıştı. Şimdi buna siz karar vereceksiniz. Bu yedi veren midir? İki veren midir? Bakın yeniden çiçek açıp yeniden meyve vermeye başladı. Ancak benim düşüncem, yani bu da yedi veren gibi bir şey. Boşluklarını dolduruyor. Yeniden hiç boş yer bırakmayana kadar, bakın bu dalda yokmuş. Bu dala tekrar çiçek açmış. Bakın burada az varmış, açmış. Hani böyle kalan boşlukları dolduruyor bakın. E buna verdiğimiz gübreye gelince bakın sevgili dostlar, buna hayvan gübresiyle diktik buraya. Sulamasını yapıyoruz. E, Yaradan da üzerine meyvelerini koyuyor. Yani öyle bir değişiklik yok. Ya bazılarında görüyorum, bazı yerlere gönderiyoruz. Sen bunlara ne yapıyorsun da bunlar bu kadar meyve veriyor falan. Ha, bu Allah'ın hikmeti, sevgiden midir? Aynı cins meyve gönderiyorum ama bunu inşallah yine göreceğiz. Bak bu meyveler büyüyünce bu çok başka bir hal alacak. İnşallah kalır da. Kamkuat konusunu böyle bir geçiştirelim şimdilik. Başka şeylere gelelim. Bakın burada bir ufak portakalımız var. Portakal bu sene meyve vermeye başladı bakın. Böyle. Gördüğünüz gibi. Orada meyveleri var böyle. Seneye daha çok verecek inşallah.
Bu portakalın da durumu bu. Bakın sevgili dostlar, bunda çok çiçek vardı bunda. Yani yığınla çiçek vardı ama maalesef anne olamadı. O çiçekleri döktü. Yeniden de bir çiçek, bir e, parlama yok bunda ama bekleyip göreceğiz. Bu portakal ağacımız. Bunu sizinle beraber e, paylaşmıştık, görmüştük. Bakın çok çiçekleri vardı. Hani bu, bu çiçekler meyve olur mu diyecektik. Cenab-ı Allah bakın onları ne kadar seyretmiş. Öyle toplumuş çomurcuk çiçeklerden hepsi gördüğünüz gibi azalmışlar. Ancak bunda bir sıkıntı var. Bakın bu ağacımız biraz hasta. Şimdi <clears throat> e, hobici arkadaşlar için ben bu videoları çekiyorum. Yeni benim gibi acemiler için. Ustalar her şeyi biliyorlar. Ustalarla iddiamız yok. Biz de onlardan öğrendik. Ne öğrendikse ve yine öğreneceğiz. Şimdi benim limonumun, benim e, kamkuatımın işte bu kenarında kabarma oldu, yaprak kabardı yahut akıntı oluyor, işte ziftlenme yapıyor falan diye. E, kamkuatlarda daha çok olur. Kamkuatlarda ziflenme yaptığı zaman onun hemen ziflenmiş yerini kesip alacağız. Yani biraz derinden alacağız, alacağız. Hemen üzerine bu aşı bantını yapıştıracağız. Bakın bu aşı bantı. Bunlarda da bu kabuklar kabarıyor, kabuklar kalkıyor. Bak kabuğu soymuşuz. Burada yeri belli. Kabuğu soymuşuz, altına macun yapmışız. Aslında bu sakat dalın buradan alınması gerekiyor. Dal biraz büyük. Biz de onun şeyini bozmadık. Üzerinde meyveleri var diye kurtarırız diye böyle bunu ilaçladık. Yani sizde de böyle sıkıntı olursa aklınızda bulunsun. Bu, bu aşı macunu besleyicidir. Aşı macunu ile beraber başka ilaçları da var ama aşı macunu birinci tercih olsun. Aşı macunlarının iyileri var tabi. Bazı bir siyahı var böyle. O, o biraz sıkıntılı. Çok eriyip akıp gidiyor. Bunlar güzel. Şöyle devam edelim sevgili dostlar, bakın. Esas önemli şey önümüzde göreceğimiz, bu da bizim kamkuat ağacımız. Önümüzde göreceğimiz bir portakal var. Portakal var, portakal. Evet bakın. Susuz kalınca bu kadarı bile düşebiliyor bakın. Bu kamkuattan düşmüş. Esas merak edilen şey var şu önümüzde, şimdi ona bakacağız. Bu da bizim Yani, limonumuz. Yani bu da çok çiçekliydi ama hepsini tutamadı ama yeniden yeniden çiçekler verdi. Yeniden meyveler tutmaya başladı. Bu Rus limonu dediğimiz limon bakın sevgili dostlar. Ya bu limonlar tabii ki şimdi ufaklar da böyle görünmüyorlar ama büyüyünce bayağı bir şey olacak. Ancak şurada bir mandalinamız var bakın sevgili dostlar. Bu mandalina ağacı geçen sene biraz hastaydı, rahatsızdı. Dinlenmeye çekilmişti. Bu sene buna biraz bakım yaptık. Şimdi de dalları kırılacak diye korkuyoruz bak. Bayağı bir meyvesi var. Ancak önemli dediğimiz şey bu. Şurada bir tane portakalımız var bak. Bu portakal, yani bunun kitap ismini bilmiyorum ama işte güzel bir portakal. Şöyle güzel bir portakal. Bu portakal işte bu kadar olunca ilk çiçekleri bu, bu kadar olunca hemen çiçek açtı. Bakın şu içeridekiler mesela. Ya çiçek açtı, tepesinden bir sürü çiçekler verdi dedim ya bu delirmiş bu, şimdi niye çiçek açıyor bir daha? Derken o tepede açtığı çiçekler hep meyve oldu. Hep meyve oldu, bizi şaşırttı. Ya Allah Allah, düşecek çiçeklerin meyve olmuş gördüm. Düşürmedi, onları meyveye çevirdi. Sonra geçen gün baktım buralarda çiçekler açmış, şuraya bakın. Bakın şu yeni açtığı çiçekler arkadaşlar. Yani ben hani limonun yedi verenini biliyoruz da portakalın yedi verenini görmedim bakın. Aynı renk yeşil yapraklara benzeyen böcek var burada bakın. Şöyle görebilir miyim? Hareket edecek bunlar şimdi. Evet. Böcek harekette gizlenmiş. Şöyle. Bakın şurada böcek. Şuraya girmiş. Şuradan hiç fark edilmiyor. Aynı. Aynı aslı gibi. Bakın şurada şu böcek bakın. Şurada.
Şurada göremedik. Sevgili dostlar bakın. Buralar hep böyle yine meyve oldu. Şaşırtıyor bizi. <clears throat> Bilemiyorum, biz çok seviyoruz da Cenab-ı Allah ondan mı veriyor? Akıl sır ermiyor yani. Cenab-ı Rabbime ne kadar şükretsek azdır. Şükrettikçe veriyor, şükrettikçe veriyor. Şükretmekte eksikliğimiz var demek. Yani Allahu Teala şükredersek malımızı çoğaltıyor. Bu yıl mandalinalar, bu yıl bazı meyveler, her yıl mey- aynı meyveler aynı meyveyi vermiyor. Bazı yıllar değişik olabiliyor. Evet, vaziyet böyle sevgili dostlar. Bakın biz bunları hani limonun arasını kaç metre dikelim derken narenciyenin. Bakın biz bunları böyle biraz sık diktik bakın. iki metre, iki buçuk metre böyle araları. Ama küçük ağaçlardır. Böyle işte bunlarla burada uğraşıyoruz böyle. Bu nispeten büyük ağaç oldu. Araya bir tane daha dikmişiz burada. Evet sevgili dostlar, saygılar ve sevgiler sunuyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'ın selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Birbirimize dua edelim. Müslümanın Müslümana duası. Yani bütün insanların birbirine duası çok faydalıdır, çok makbuldur. Cenab-ı Allah indinde çok kıymetlidir. Birbirimize dua edelim. Allahu Teala haset insanı hiç sevmez. Yani hasetlik ne demek? Belki bilinmeyebilir bazıları tarafından. Hasetlik bir başkasının malını aa, kıskanmak. Yani onda niye var da bende yok demek hasetlik oluyor. Allah'ım herkese versin. Herkese verirse insan huzurlu olur. Komşumda da olursa güzel olur. Çok şükür Allah'a ben iki tarafta komşularımın bahçesine meyveler diktim. Yani kimisine de gönderdim. Bölüşeceğiz, bölüşerek büyüyeceğiz.
Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Bakın saksılarda incirlerimiz yavaş yavaş büyüyorlar. Terasımızda bunların daha güzelleri. Güneşe çıkardık ki güneşte daha güzel meyve versin. Arzu eden dostlarımıza <clears throat> böyle meyveli incir fidanları gönderiyoruz. Bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Saygılar ve sevgiler sunuyorum. Yine başınıza arttık. Allah'ın selamı, selameti, bereketi üzerinize olsun sevgili dostlar. Bizi izleyen dostlarımız, saksılı meyve fidanlarımız mevcuttur. Birçok çeşidimiz vardır. Arzu eden dostlarımıza gönderiyoruz. Saygılarımızı, sevgilerimizi sunuyoruz. Allah'a emanet olun.